Zaten Dersim bölgesi, yani bu bölgede imha, inkar politikasının, bu savaş politikalarının en had safhaya ulaştığı kentlerden bir coğrafya aslında, sadece bir kent olarak değil. Hem Erzincan tarafı olsun hem Elazığ tarafı olsun, aslında dört bir tarafı zaten bu savaş politikalarıyla şu ana kadar geldi. Birçok yerde hani bu savaşın ağır darbelerinden bu halk, Dersim halkı aslında etkilendi. Mayın da aslında bu konulardan sadece bir tanesi olabilir açıkçası. Yani otuz sekizden tutalım seksen darbesine kadar, doksan üç süreçlerine kadar, o köy boşaltmalarına kadar zaten birçok savaş artı diyebileceğimiz maddeler bu toprakta yer edindi açıkçası. Bombalamalardan tutalım, işte çeşitli gazlardan tutalım vesaire. Bu şekilde zaten hani bu savaş artıkları hep bu topraklara yerleşti. E, daha sonrasında zaten hepimizin de bileceği üzere, bildiği üzere doksan üç doksan dört döneminde özellikle köy boşaltmaları, bu yakmalardan, boşaltmalardan sonra Dersim'in aslında tüm ilçeleri ve onlarca köyüne zaten mayın yerleştirildi. E sonrasında zaten kalekollardan tutalım vesaire birçok yere bu kalekollar, karakollar, özel e, harekat kuleleri vesaire birçok yer inşa edildi ve bu inşalarla birlikte e, aslında mayın e, çok sayıda olmaya başladı ve şu anda e, hep bir istatistik olarak e, ortaya e, çıkarıyoruz veya e, birçok e, kurum bunu rapor olarak sunuyor. Bizim e, elimizdeki veri de on bin beş yüz elli yedi. Ancak bizim bilmediğimiz, aslında ulaşamayacağımız ya da birebir tanık olmadığımız çok sayıda mayınlı bölge olabilir bu Dersim bölgesinde aslında. Baktığımızda zaten bundan da halkın her zaman, işte her yıl kesinlikle bununla ilgili bir patlama, yaralanma olsun olmasın bir şekilde bir patlama oluyor zaten hani bu coğrafyada. Pülümür'ün dağlarından tutalım, Ovacık Munzur dağlarından tutalım, birçok yaylada özellikle yaylacıların geçtiği noktalarda zaten bu şekilde sonuçta insansızlaştırma politikası uygulandı. Ancak <clears throat> bir süre sonra Dersim halkı geri dönüşlere başladı. E, bu geri dönüşlerle birlikte aslında insanların çok az sayıda olduğu ve boşaltılan köy bölgelerinde insanlar tekrardan bir yaşam inşa etmeye geldiklerinde bunun farkına vardık ki gerçekten ölümler başladı. Bu mayınlı arazilere artık giriş yapılmıştı bir şekilde ve bundan kaynaklı son yıllarda verilere göre on kişi yaşamını yitiriyor ve aslında onlarca kişi yaralanıyor. Bir uzvunu kaybetme olsun ya da işte çok farklı şekilde parçalanmalardan tutalım, birçok kişi bu konuda zaten zarar gördü. Ayrıca zaten baktığımızda sadece ölüm ve yaralanmadan ziyade insanların psikolojik durumundan tutalım, köyümüze gittiğimizde bir mayına basacağız mı basmayacağız mı korkusu insanlarda aslında bu travmayı tekrardan ortaya çıkarttı. doksan üçte doksan dörtte köy boşaltmalarıyla birlikte yerinden yurdundan edilen insanlar, buradan gitmek zorunda bırakılan insanlar, hani bu E, psikolojik şiddete, aslında e, ekonomik şiddete ve e, çok çeşitli şiddet türüne maruz bırakılan e, Dersim halkı tekrardan bu psikolojik şiddete de maruz kalıyor açıkçası. Sadece dediğim gibi yaralanmadan ziyade insanlar artık e, toprağına e, dönüş yolu bulamıyor açıkçası. E, baktığımız zaman e, Türkiye'nin de taraf olduğu Ottawa Sözleşmesi, aslında bu sözleşmeye göre normal şartlarda iki bin on dörde kadar bu mayınların temizlenmesi gerekecekti. Daha sonra bu süre e, bir şekilde iki bin yirmi iki yılına kadar uzatıldı. Ancak iki bin yirmi iki yılına kadar e, herhangi bir çalışma yapılmış değil. Ve baktığımızda Dersim'in e, şu anda tüm bölgelerinde mayınlı arazi mevcut. Ki zaten bunu direkt birebir gözümüzle de görüyoruz. E, uyarı levhaları da var. Ancak bu uyarı levhaları şu anda e, ne kadar e, tam net yeri gösterir o muamma. Çünkü e, şu ana kadar belki doksan üç yılından bu yana çok sayıda sel yaşandı, heyelan yaşandı. Bu mayınların yer altında gideceği yerler belki metrelerce, belki yüz metrelerce ötede yerler ki keza işte depremde yaşanıyor vesaire. Bir şekilde o e, mekanizma değişiyor. Yer altındaki o mekanizma değişiyor. Belki şu anda bir köyün e, örneğin bir yüz metre ilerisinde olan mayın şu anda tam insanların içinde olabilir. Keza bunu e, Nupelda ve Ayaz kardeşlerin yaşamını yitirmesinde de görmüştük. E, bir patlayıcı maddenin direkt olarak patlamasıyla birlikte iki e, çocuk yaşamını yitirdi ki bu da direkt yerleşim yerindeydi. Köyün tam ortasında bir yerdeydi. E, bu topraklara bir geri dönüşle birlikte bu yaşamı inşa etmesi için e, ve insanların e, rahat bir şekilde bu yaylalarda, dağlarda e, gerçekten huzurlu bir şekilde e, bir yerden bir yere gitmeleri için, yaylacılar için ve e, köy halkları için özellikle, özellikle dağ köylerindeki bulunan halk için kesinlikle artık bu mayınların tamamının temizlenmesi gerekiyor.